Herkese merhaba arkadaşlar. 14 Mayıs iddaa maçlarına bakacağız. Evet, ilk maçımız, direkt konuya geçiyorum hocam. Yanımda Murat, Faruk ve Batu hocam var. Merhaba deyin isterseniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Faruk.
Merhaba arkadaşlar.
Murat hocayı zaten bayağıdır tanıyorsunuz.
Evet, kanalın dördümüz sahibiyiz fakat en çok ben video attığım için tanırlar muhtemelen.
Ben ilk ben.
Aynen öyle. Direkt maçlara geçelim
Evet.
Evet, 127 nolu maçımız Crystal Palace Hull City.
isterseniz hocam.
2.5 üst oynuyoruz arkadaşlar öncelikle.
1,60 oranıyla arkadaşlar ev sahibi takım hem atan hem yiyen bir takımdır. Bu maçın da muhtemelen tutacağını düşünüyoruz. Bir diğer maçımıza geçelim.
Evet, AZ Alkmaar ve evet.
Atreç maçımız.
Şimdi ben buna maç sonucu 1 dedim. Hocam 2.5 üst dedi.
Hocam 2.5 üstün geleceğine ben çok eminim.
Yani ben direkt yani oranımız 1.25, yani bunu niye hani oynarsanız hani sürpriz kupon yapacaksınız, bunu hani kuponunuza koyabilirsiniz arkadaşlar.
MS1'de. Bence de hocam. Bir diğer maçımıza geçelim.
Güzel yani. Geçelim hocam. Evet, Feyenoord maçı, Herakles maçı, ne diyorsunuz hocam?
Bu maça da 4-6 en mantıklısı hocam. Şimdi
Aynen öyle. 428 kodlu yani maçımız. 4-6 diyelim arkadaşlar. Biraz zaten istatistiklerine de baktık biz.
bir de
Hani bayağıdır uğraşıyoruz bu işle.
Feyenoord, evet. Feyenoord hem atan hem yiyen bir takım. Arkadaşlar bu arada Feyenoord evinde oynadığı maçta en az 4 gol atmıştır. Bu rakibine de en az 5 atacağını düşünüyorum.
Yani Herakles zaten çöp ama yani neyse bakalım. Evet, bir diğer maçımız 434 kodlu William Ajax maçı. Arkadaşlar bunu direkt üstü basıyorsunuz, kapatıyorsunuz, gidip yatıyorsunuz. Değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. Ajax tek başına.
Hiç buna konuşmaya gerek yok. Evet, şimdi bir sürpriz maçımız var. 493 kodlu Adana Demirspor Sivasspor maçımız. Adana Sivas'ı dümdüz edecek hocam.
Hocam.
İçinden geçecek hocam.
Ben bayağı bir araştı bak.
Hocam.
Bugün bak saat kaç? Kaç hocam saat?
Saat 22.44 hocam.
Bak saat 19.00'dan beri bu maç üzerinde çalışıyorum.
Hocam bu maçın ben de çok takmıştım. Çünkü Adana evinde çok iyi. Çok iyi.
Futbolcularına kadar baktık.
Evet. Hava durumuna kadar, taraftarına.
Yani zaten Sivas'ta bir iki oyuncumuz sakat.
Evet. Bir iki oyuncu sakat.
Bildiğiniz gibi. Yani arkadaşlar bunu hani sürpriz kuponunuza ekleyebilirsiniz bu maçı da bakın. Bu bak ben eminim hocam. Yani her şeye iddiaya girebiliriz şu an.
Ben de hocam.
Hani seyircilerimiz de şahit şu an. Ben Adana diyorum. Siz Sivas diyen var mı?
Sivas diyen ben varım mesela.
Evet. Burada Berkcan arkadaşımız Sivas diyor.
Evet. Evet, Berkcan arkadaşımız. Şimdi Berkcan hocam neden Sivas diyorsunuz? Bize açıklar mısınız?
Vallahi Sivas hiç <coughs> Pardon hocam, kusura bakmayın,
Evet.
Evet.
insanlık hali. Ben sizinle iddiaya girmek için öyle dedim, hani size bir ters olsun diye.
Peki öyle olsun bakalım.
Peki hocam.
Evet, bir diğer maçımız 495 kodlu Elazığ Spor Balıkesir maçı.
Balıkesirspor.
Arkadaşlar maç sonucu 1 deyin. Kapatın bilgisayarı, yatın aşağı.
Hocam Balıkesir Spor gerçekten çok güçsüz ve deplasmanda gerçekten deplasmanda hiç gol attığını ben görmedim şahsen.
Ben de hiç görmedim.
Yani aynı hamsi gibi hocam.
Ben de.
Ya bu maça da MS1 diyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir diğer maçımız 497 kodlu Giresunspor Denizlispor maçı. Arkadaşlar Giresun'u basıyoruz. Yani ya Giresun diyoruz ya da üst diyoruz. Hocam buraya üstü seçmiş ama ben Giresun diyorum.
Aynen hocam. Hocam bakın Eskişehir ve Giresun bu iki takım net üst yapar. Net.
Bakalım.
Bir diğer maçımız Ümraniye Altınordu.
Evet arkadaşlar, Ümraniye diyoruz. Bakın benim semtimin takımı Ümraniyespor paramparça edecek.
Ümraniye. Evet hocam.
Yani rahat 3-4 tane atar arkadaşlar.
Ümraniye Spor. Şimdi
Altınordu kim ya?
Kimmiş Altınordu? Pembe takım mı olur ya?
Süper Lig'e çıkması lazım Ümraniye'nin. O yüzden çok rahat yeneceğini düşünüyorum. Taraftar daha destek verecektir. Bu maçı da MS1 olarak 1.75 oranla alacaktır hocam.
Ne kadar güzel söylediniz hocam. Yeni Malatyaspor, Boluspor 501 kodlu maçımız. 2.5 alt deyip geçiyoruz arkadaşlar. 140. Atletik Bilbao Leganés. Atletik Bilbao diyoruz, kapatıyoruz. 141.
Canım.
Betis Atletico Madrid maçına handikaplı 2 diyoruz arkadaşlar.
1.90 oranla güzel oran.
1.90 oran, çok güzel oran. Yani sürpriz olarak.
Harbiden güzel oran.
145 Sociedad Malaga maçımız. Karşılıklı gol var, basın.
Şimdi net.
Geçin hocam.
Evet hocam bakın Sociedad.
Yani buna yok der misiniz hocam?
Hayır hocam.
Yok diyen var mı hocam aramızda?
Yok.
Yok hocam. Bir diğer maçımıza geçelim.
Roma Juventus maçı 147.
Oo hocam Juventus.
Evet. Bitti. İtalya seri yani bitti.
Şimdi hocam net net.
Ya, bence bakın Juventus yani çok sağlam bir takım bildiğiniz gibi.
Şampiyonlar Ligi finaline çıktı.
Dybala yani çıkmayacak diyorlar Dybala hocam.
Yeni yeni logosu falan oldu.
Ne diyorsunuz, çıkacak mı maça Dybala?
Yeni
Çıktı hocam çıktı.
Barcelona'yı yenen bir takım.
Şampiyonlar evet Barcelona'yı eleyen bir takım.
Yani Juventus ya Roma kimmiş ya?
Ya drama çok düşüştü arkadaşlar.
Yani bitti Roma.
ya Roma atom bombası olsa ne olur?
Şimdi evet hocam.
Sadece seyirci desteği var arkadaşlar. Karşılıklı gol var. 2.5 üst ya da hani sıkıntı olmasın diyorsanız direkt 2'yi de seçebilirsiniz.
Bence de hocam.
Braga National Major maçı.
Hocam Braga bıraksın bu işleri. Gerçekten çünkü çok güçlü bir takım. Braga gerçekten yani ligde yenmediği takım kalmadı arkadaşlar. Yani bu maça da MS1 ve KG.
Ya bir ya da yok diyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
Evet, Inter Sassuolo maçımız. Manchester 1, 2.5 üst veya karşılıklı gol var seçebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maça MS1 diyebilirsiniz çünkü ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Sassuolo gerçekten deplasmanda oynayamayan bir takım ve Inter evinde bu kadar güçlü oynadığı için Sassuolo da büyük ihtimal etkisiz kalacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar size %99.9.9 tutacak bir kupon yapacağız. Hocalarımla bunu daha önceden hani şey yapmıştık. Düşünüp hani kesin bir kupon verelim demiştik, kazandıralım diye.
Evet, önceki
Ne kadar basacağınız ama şey onu.
Evet hocam.
Anneler gününü Özel bir bonus da ekleyeceğiz.
Evet, şimdi maçlarımıza geçelim. %100 tutacak arkadaş.
Anneler gününe
%99 Anneler Günü özel maçlarımız şimdi geliyor. Evet arkadaşlar. Size yani %99.99 14 Mayıs maçlarını verdik. İstediğinizi, sizin kafanıza yatanı gene hani çekin 4 maç.
Hocam.
Koyun yani çocuğu arkadaşlar.
Siz kaç atacaksınız hocam buna?
Hocam bakın gözünüzün önünde ben bir 700 fazla kaç? 300 lira basayım hocam.
300.
Aynen öyle.
En makulü.
300 lira. Bakayım 300 lira atacağım. Yani sistem de yapacağım biliyorsunuz hocam.
Aynen hocam.
Hani belki 300 atmayabilirim. Belli olmaz yani. Sistem yapacağım. Ama arkadaşlar emin olun %99.99 arkadaşım kanalı silecekmiş. Yani bu maçlardan 4-5 tanesi tutmazsa kanalı silecekmiş. Evet hocam.
Evet hocam, evet doğrudur. Bu maçlardan 4 tane tutmazsa kanalı kapatıyorum. Bu kadar.
4, ben de 5 tane diyorum ya. 5.
Evet, ben de 5 tane diyorum hocam yani. O kadar eminim yani.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Oranımız 12.75. Hani bakıyoruz bakın.
Yalnız hocam herhalde.
126 bakın söylüyorum bir dakika kodlayayım.
Evet hocam.
126 kodlu Inter Sassuolo maçımızı maç sonucu 1.
Oğlum
426 kodlu AZ Alkmaar Arttır açmasımızı üst. William Ajax 2.5 üst 434 numaralı 133 Torino Napoli maçımızı maç sonucu 2, 135 West Ham Liverpool maçımızı üst, 141 maçım 141 kodlu maçımızı Betis Atletico Madrid karşılıklı gol var 147 maçımızı da 2.5 üst diyoruz arkadaşlar. Bu kupon tutmazsa ben iddiayı bırakıyorum hocam.
hocam yapmayın, bu kadar risk yapmayın.
Yok vallahi bırakıyorum ya.
Hocam.
Ya bunlar da tutmasın, bitti ya.
Aynen hocam, iddia piyasası bitmiştir.
Ana haberlere çıkacağım, intihar edeceğim ya. Evet arkadaşlar, anneler gününüz kutlu olsun. Tüm annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Evet hocam, ellerinden öpüyoruz.
Her annenin ayağının altında cennet vardır.
Helal olsun hocam.
Helal olsun. Mükemmel bir hocam, maçlar gitti hocam.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Evet. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Evet hocam. Abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Anneler gününüz kutlu olsun. Annelerinizin annelerinin elinden öpün.